Çok kritik bir seçim sürecindeyiz. Ülke ve coğrafya olarak da kritik bir dönemdeyiz. Burada Kütahya'mız her zaman olduğu gibi ülkemizin, milletimizin ve değerlerinin yanında rol almış bir şehir olarak ben inanıyorum ki 31 Mart'ta da Sayın Cumhurbaşkanımızın ve ülkemizin yanında yer alacaktır. Bizler de burada sizlerin destek ve duasıyla bu kutlu bayrağın taşıyıcısı olacağız. Teşkilatımız ile birlikte 31 Mart'a kadar çalmadık kapı, sıkmadık el, girmedik gönül bırakmayacağız. İşimiz, gücümüz, sevdamız Kütahya diye çıktığımız 2014 yılından bugüne <clears throat> ilk günkü aşkla ve heyecanla Kütahya yüzyılını inşa edecek vizyon projelerimizle, güçlü bir ekip teşkilatımızla birlikte Kütahya'mızı bölgenin yıldızı haline getirmeye gayret göstereceğiz. Görevi devrettiğimiz 2019 yılında milletimize hizmet sevdamız hiç bitmeyecek demiştik. Rabbime hamd ediyorum ki bize kadim şehir Kütahya'mıza tekrar hizmet etme yolunu açtı. <clears throat> İnşallah Kütahya'mız için bir ve beraber olarak AK Parti bayrağını dikeceğiz ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Kütahyalı hemşerilerimize olan güvenini boşa çıkarmayacağız. Yine yeniden Kütahya için hazırız, kararlıyız. Kıymetli hemşerilerim, çok değerli basın mensupları, benim için Kütahya Belediye Başkanlığı bir görev değil, bu şehre, bu güzel insanlara hizmeti bir borç olarak görüyorum. Çünkü bu şehir bizim hep sevdamız oldu. Bu duygu ve düşüncelerle bu kadim şehre tekrardan hizmet edebilme yolunu açan liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve genel merkez parti yöneticilerimize, tüm oradaki birimlerimize, yeniden Kütahya, yeniden başkan olabilmemiz için destek ve dualarını bizden esirgemeyen Kütahyalı hemşehrilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte teşkilatımızla beraber il başkanlığımız, ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları, özellikle merkez ilçe başkanlarımızla beraber inşallah sokak sokak, mahalle mahalle gezerek milletvekillerimizin de desteği olarak sadece Kütahya merkezde değil, 12 ilçe ve 15 beldede de AK Parti bayrağını inşallah dikmek istiyoruz. Biz sizlerle beraber ve sizlerden güç alarak inşallah yolumuza devam edeceğiz.
72 gün kaldı. İnşallah 72 gün sonra bu 5 yıllık, yani Kütahya'nın da bıktığı, hemşehrilerimizden bıktığı bir dönemi kapatıp yeni bir dönem açacağız. Tecrübemizle, bilgi birikimimizle ve Cumhurbaşkanımızdan aldığımız güç ve destekle, bakanlarımızdan aldığımız güç ve destekle inşallah Kütahya'yı daha ileri bölgesinde önemli bir şehir haline getirmeye gayret göstereceğiz.
Nasip olursa 30 Mart seçimlerine doğru giderken gün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın 48 ile ilgili adaylarımızı açıkladığı toplantıya katıldık. Sizler de mutlaka takip ettiniz. Bizim için AK Parti açısından süreç hızlı bir şekilde inşallah bundan sonra Türkiye genelinde 31 Mart'a kadar büyük bir efora, gayrete sahne olacaktır. Kütahya açısından baktığımızda defalarca belirttiğimiz gibi 15 yıllık Kütahya'yı çok daha yaşanabilir bir şehir yapma arzumuz ve gayretimiz sonunda 2019 seçimlerinde bir inkıtaya uğrayan bir süreci hep beraber yaşadık. Ve son 5 yıldan beri Kütahya'mız AK Parti belediyeciliğinden uzak bir dönem geçirdi. Bu süreç içerisinde teşkilatımızın, belediyemizin AK Parti'de olmamasının bütün dezavantajlarını yaşadığını, halkımızın bu süreç içerisinde AK Parti belediyeciliğinin kendisi açısından ne kadar değerli ve önemli olduğunu hissettiği ve her birimizin 31 Mart seçimlerini, o günü büyük bir arzuyla, iştiyakla, bir şeyler değiştirmek adına bir fırsatı değerlendirmek adına arzuyla beklediğini biliyoruz. İnşallah teşkilatımızın her mensubu, mahalle başkanlarımız, merkez ilçemiz, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, ana kadınımız, sizlerin de destekleriyle bu süreçte geceyi gündüze katacak, bütün elleri sıkıp, bütün kapıları çalacak ve bütün gönüllere tekrar girmenin derdinde olacaktır. 2016, 16 Haziran 2022 tarihinden itibaren teşkilat olarak yapmaya çalıştığımız şey gerek 43 Günde Kütahya projemizle, gerekse Mahallede Gezek Var projemizle, gerekse Haydi Şimdi Sıra Sende ve yine Esnafın Sesi, Ekmek Teknesi projelerimizle teşkilatımızla halkımız arasındaki irtibatı canlı tutmanın, diri tutmanın ve bütün Kütahya genelinde AK Parti ismini en üstte tutmanın gayreti içerisinde olduk. Bütün bu süreçte 19 ayda arkadaşlar tek derdimiz 31 Mart seçimlerine çok iyi bir şekilde hazırlanmak. Elhamdülillah bugün itibariyle mevcut olduğumuz durumda şunun farkındayız ve bilincindeyiz. İnsanlarımız bu 73 günü bir an önce geçirmenin, bir an önce sandığa gitmenin, Ramazan bayramı öncesinde 31 Mart'ta erken bir bayram yapmanın arzusu içerisinde. İnşallah bu süreçte hepimizin gayretleriyle gerek merkezimizde Kütahya Belediyesi, gerekse 12 ilçemizde, gerekse 15 beldemizde AK Parti bayrağını tekrar en yükseğe hep beraber çekeceğiz. Yine bu süreç içerisinde Sayın Başkanımızın, Genel Merkezimizin, Diğer Yönetimler Başkanlığımızın, Teşkilat Başkanlığımızın, bütün kadrolarımızla halkımızın ne arzuladığı, ne istediği hususunda her türlü araştırma, arkadaşlar anket çalışmaları, görüşmeler gerçekleştiriyor. Ve böylelikle Sayın Başkanımızın takdir ve tensipleriyle eski belediye başkanımız Kamil Saraçoğlu AK Parti'nin 31 Mart seçimlerinde Kütahya Belediye Başkan adayı olarak Sayın Başkanım tarafından dün açıklandı. Bu kararın hem partimize, hem şehrimize, hem de Kamil Saraçoğlu Başkanımıza hayırlı olmasını temenni ediyoruz. İnşallah hep beraber el ele vereceğiz, birlik beraberlik içerisinde. Milletvekillerimizin gayretleriyle, teşkilatımızın gayretleriyle, sizlerin de desteğiyle inşallah bu süreci başarıyla ve zaferle noktalayacağız.